Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle Bus Simulator oynuyoruz ve bu YouTube kanalımdaki ilk video. Bu videoya tam tamına otuz like bekliyorum. Ve eğer otuz like gelirse bu serinin devamı gelecektir. Ve kanalıma abone olmayan kanalıma abone olup videoyu beğenirsiniz ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz tabii ki de. Hadi başlayalım. İki şehrim var. Tekirdağ'dan Koca, Kocaeli'den Tekirdağ'a gidelim. Kocaeli'den Tekirdağ'a. Şimdi ilk bir bilet fiyatını en pahalı yapalım. Aynen. Paramız bol olsun, tır alalım. Hadi. Şöyle, pardon işte tır diyorum ya. Tır simülatörünü karıştırdım. Şey, ee, otobüs alalım. Akşam saatleri yapalım. Eğer hangi saatte gitmemi isterseniz yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz. Saat birde gidelim işte. ikide, hatta ikide gidelim. Onayla. Su, kahve, çorba, sandviç. Tamam. Onaylayalım. Oyna. Bir dakika bekleyeceğimiz hemen bir, bir altın verelim. Tamam, otuz sekiz kişi güzel. Hazır, başla. Şöyle ha. Hadi bakalım, bismillah. Girelim şu oyuna bir. Ses geliyor ama görüntü yok. Hadi neredesiniz? Ha, başlayalım. Dur lan. Şunu bir at şuraya. Otomatik sürüş alıyorum. Hızımızı yükseltelim. yüz yirmi kadar olsun. Hafif gaza basınca ellemiyorsunuz. O kendi otomatik gidiyor. Telefonumu bugün direksiyona bağladım. Evet, telefonumu direkt oyuncu direksiyonuna bağladım. Şu anda onunla oynuyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Arka kapı niye açılmıyor?
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Bakalım Doğan Turizm bugün neler yapacak. Atlayalım ya direkt. Oha, turbo oldu. <laughs> Roket takmışlar adamlara. Onaylayalım.
Rota oluşturuldu.
Vitesimizi arttırıp başlatalım. Şunu açalım. Radyo. Ee, Kral Pop dinleyelim değil mi? Nerede Kral Pop? Ha.
Bu arada arkadaşlar Sermet Sefa arkadaşımın da kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Sermet Sefa yazın direkt çıkar karşınıza. Onun da kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Hop şöyle. Şöyle hafif gaz verelim. Şöyle hafif gaz versek yeter. Neredeydi la bura? Bu arada arkadaşlar burası Kocaeli.
Seat Arona Top yirmi listemizde bu haftanın geri sayımında sona geldik.
Kocaeli. Yeni güncellemeden sonra bakın Kocaeli benziyor mu?
Önümüzdeki hafta yepyeni bir listeyle tekrar görüşmek üzere.
Bir terminali dolaştırayım size.
Hoşça kalın.
Kocaeliler yoruma bekliyorum sizi.
Seat Arona Top yirmi.
Yoruma bekliyorum.
Seat Arona Top yirmiyi sundu.
Eğer benziyorsa yorum yapın.
Seat.
Abi benziyor deyin. Hepinizin yorumuna tek tek kalp bırakacağım. Söz veriyorum. Hepinizin yorumuna tek tek kalp bırakacağım. Kocaeliler bekliyorum sizi yoruma. Tekirdağ'a gideceğiz şimdi. Şöyle çevirelim azıcık ha. Lan lan çarpacağız mı? Yok lan lan. Lan girişten gidiyoruz. Neyse. Şu parklardan daha yüksek. Açın kapıyı. Yok. Bura açılmıyor o zaman. Geri geri. Buradan gidelim. Elimizi gazdan çek. Bas gaza. Hmm, tamam. Elimi gazdan çektim. Açın kapıyı. Aç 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 aç. Bagajı kapı. Harbi lan bagajları neyi unutmuşuz konuşmakta. Ekranda herhangi bir şey göremiyorum. Ben ne yapayım? Şuradan
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
ikram klima. Lan lan otobüsü çizeceğiz oraya bakıyoruz diye.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Gidelim neyse hadi.
Afiyet olsun.
Şerit değiştirelim mi? Durun. Sinyalimizi çakalım. İleri şerit kalabalık gözüküyor çünkü. Lan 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 tamam ha tamam yetti. Ha üç şeritli yola gir. Lan oğlum bunun sinyalini ben kapatmadım mı ya? Kapanmıyor sinyal. Ha kapanmıyor. Şunu kapatalım. Aa çizdirttik ha bak çizdik gördün mü? Buradan sollayayım, buranın şeridi daha büyük.
Meslek taşımız korna çalmazsak olmaz.
Sağdan çıkış.
Hiç kaybettik. Sinyal otomatik sönüyor lan artık. Allah Allah. Dönelim, Allah fazla kırdım. Şöyle. Arkadaşlar burası herhalde Kocaeli Köprüsü ya. Ben öyle sanıyorum herhalde. Ya Kocaeli ya da Tekirdağ, İstanbul Mehmet Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü herhalde. Durun şuradan bir bakayım. Vallahi bilmiyorum, hiç gitmediğim için o taraflara. O köprüde herhalde Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü gibime geliyor. Yoruma bekliyorum. Sizce bura ne köprüsü, söyleyin bana yorumda. Çünkü ben o taraflara hiç, hiç gitmedim neredeyse. Aynen hiç gitmedim o taraflara. Dur şuradan şöyle sallayayım. Hop. Arkaya mı vurduk lan? Yok öyle vurduk. Şuna bir bakar çakayım. Lan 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 direksiyon açıyorsun kaybediyorsun.
Eriyip biter Kar misali arzular, acısı çıkar yılların
Bir şerit Ben sollayalım bir. Aa, fotoğraf bulduk. O da bize çaldı. Ay bir şey olmuyor ki lan. Pıs pıs ses geliyor. Ne oluyor oğlum? Bıcı bıcı mı yapıyor? Banyo yapıyor insanlar. Lan yürü git. Bakın ileride bence orada Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Çünkü ileride Türk Telekom Arena var. Bakın. Türk Telekom Arena. Galatasaray Stadı. Tabii ki de ben de Galatasaray'da olduğum için Türk Telekom Arena. Vay, simgemiz bile var ya. Ay, ay. Türk Telekom Arena. İstanbul benzemiş mi? İstanbullular, sizi de yoruma bekliyorum. Eğer Kocaeli Kocaeli'liyseniz ben abi ben Kocaeli'liyim. Yok şurada eksik var veya çok güzel her şey aynı. İstanbulluysanız abi ben İstanbulluyum. Şurada eksik var. Bura güzel. Orada şey işte. Tekirdağlıları da bekliyorum yoruma. O da ben Tekirdağlıyım abi yazsın. Bir şey yazsın. Hepinizin yorumuna tek tek kalp bırakacağım arkadaşlar. Kanalımızı da daha yeni açtım. O yüzden güzel bir takip bekliyorum. Güzel bir like bekliyorum. Hepinizden. Şunu bir sollarsam şuradan. Anam sürttürme sürttürme sürttürme. Ah be. Neyse. Mazotumuz var mı? Var, mazot var, iyi güzel. Hmm. Lan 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 lan.
Zor kurtardım elimden tek parça.
İyi. Buralarda sinyal verilmez. Sırf hava olsun diye veriyorum. Şey versek mi acaba? Oha. Ne yaptın da mutsuzsunuz lan o kadar. Var ya içiren bile.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ne makas atıyorum be. Lan lan sürttürdü lan sürttürdü sürttürdü. Aha kardeşim geldi ha. Kolay mı oğlum? Sizdeki bu telefon deliliği ne lan? Lan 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 dur, yanlış yerden çıkıyoruz. Allah belanı.
İleriden döneceğiz sanıyordum ben. Şuna dur bir ileride. İkram verin oğlum, bunlar doymuyor lan.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Arkadaşlar bu yolcuları mutlu etmenin tek yolu ya mola vereceğiniz ya ikram.
Afiyet olsun.
Yoksa bunlar doymuyor bunlar.
Sanma ki kalbi iflas ilan ettim senden sonra.
Abi.
Sana layık
Dur çarpıyoruz ya.
sonun hediyem sana
Çarpıyoruz ben çarpıyoruz. Ne ne ne?
elveda. Sıkıldım belki kendimden, belki
Şimdi şuradan bir makas çaksak.
Dar gelir oldu bedenler değil tek eskiyen, çıkıp gitmek ister ya insan bazen
Manuel vites alabiliyoruz mu lan acaba bunu? Alırsak yoksa yarar.
Sıkıldım belki kendimden, belki senli halimden, ruhum dar gelir oldu bedenler değil tek eskiyen, çıkıp gitmek ister ya insan bazen kendinden.
Hop. Dur şimdi şuradan geçiyoruz.
Abi bir
Bu boynuzu amca aldı, bunu verecek.
Sıkıldım belki kendimden, belki
Tekirdağ'a geldik.
ruhum dar gelir oldu
Varış noktasına ulaştınız.
Aç dayı aç.
eskiyen, çıkıp gitmek ister
Lan buradan girmiyoruz mu lan? Nereden giriyoruz? Oğlum o zaman biz neye çarptık? Eğer üstüne kapat valla. Şey. Evet burası Tekirdağ terminali. Gördüğünüz gibi böyle bir yer. Bu arada ben Çorumluyum. Herkes memleketini yazsın yoruma. Bakın durun şurada bak ha. Çorum'da yaşıyorum. Herkes nerede yaşadığını açsın yoruma. Hop stop. Şuradan böyle azıcık geriye geçelim.
Ki o da ne sürü sürü
Ah tamam azıcık da geri.
Toplanmış
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Unutmayın yoruma like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açınca videolarımdan daha hızlı haberdar olabiliyorsunuz ve yoruma hepinizi bekliyorum. Hepinizin yorumuna tek tek kalp bırakacağım. Görüşürüz. Bay bay.